Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tofaş'ın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Tahminlerle uyumlu olarak şirket iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yıllık yüzde elli düşüşle yirmi bir nokta kırk beş milyar T L net satış geliri elde ettiğini açıkladı. Satış hacimlerindeki sert daralma nedeniyle zayıf gelir üretimi Tofaş'ın toplam satış hacmini de iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde kırk beşlere geriletti. Burada ihracatlar yüzde seksen dört azalırken yurt içi satışlarda yüzde otuz bir daraldı. Bu da toplam gelirlerde yıllık olarak yüzde elli daralmaya yol açtı diyebiliriz. Toplam ciro ihracat payına da bakacak olursak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki yüzde yirmi birden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde altıya düştüğünü görüyoruz. Yaşlanan binek araç modelleri ve yerel olarak üretilen hafif ticari araç modellerinin de eksikliğiyle zayıf gelir üretiminin ve keskin satış hacim daralmasının da arkasındaki nedenler olarak sıralayabiliriz. FAVÖK tarafına da geçecek olursak beklentilerden çok daha kötü. Yani iş yatırım beklentisi burada bir milyar yüz seksen yedi milyon T L idi. Piyasanın beklentisi bir milyar dokuz yüz seksen üç milyon T L idi. Tofaş Fabrika iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yıllık bazda da yüzde doksan altı düşüşle iki yüz altmış altı milyon T L FAVÖK rakamı açıkladı. Detaylandırdığımızda şirketin brüt kâr marjı da gerileyen kapasite kullanım oranlarının da etkisiyle iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yıllık yüzde on iki nokta dört puan düşerek yüzde altı nokta ikiye gerilemiş oldu. Faaliyet giderlerinin satışlara oranına da bakacak olursak iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki yüzde altı buçuktan iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde on bir nokta ikiye yükseldiğini görüyoruz. Sonuç olarak FAVÖK marjı da iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğindeki yüzde on beş nokta ikiden iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yüzde bir nokta ikiye gerilemiş oldu. Şirketin net nakit pozisyonundan da bahsedip toparlamak istersek, işletme sermayesindeki artış ve üç milyar T L'lik de yatırım harcaması nedeniyle iki bin yirmi üç sonu itibariyle on yedi nokta yedi milyar T L'den iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ay sonu itibariyle de bir nokta yetmiş yedi milyar T L'ye düşmüş oldu. Beklentiler tarafına da geçecek olursak şirket iki bin yirmi dört yılının içinde yurt içi hafif araç pazar beklentisini önceki sıfır nokta dokuz ila bir nokta bir milyon adetten bir ila bir buçuk milyon adede ve kendi yurt içi satış hacim hedefini de önceki yüz yirmi ila yüz kırk bin adetten yüz otuz ila yüz kırk bin adede revize etmiş oldu. Öte yandan şirketin de iki bin yirmi dört yılı için ihracat hacmi ve üretim Hacmi rehberliği de ihracat hacmi kırk ila elli bin adetten otuz beş ila kırk beş bin adete, üretim hacmi de yüz kırk ila yüz altmış bin adetten yüz otuz beş ila yüz kırk beş bin adede düşürüldü. Sonuç olarak şirketin toplam satış hacmi önceki yüz altmış ila yüz doksan bin adetten sınırlı değişimle yüz altmış beş ila yüz seksen beş bin adede revize edilmiş oldu. iki bin yirmi dört yılı içinde yüz elli milyon avroluk yatırım harcaması hedefi de korundu. Şirketin iki bin yirmi dört için V Ö K marj rehberliği de önceki yüzde altı ila yüzde sekizden yüzde beşin üzerine revize edildi. Bizler Tofaş'ın beklenenden zayıf gelen iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyrek finansallarını ve iki bin yirmi dört yılı için V Ö K marj rehberliğinin aşağı yönlü revizyonunda olumsuz bir piyasa tepkisi olabileceğini düşünüyoruz. Şirketin iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek finansallarında görüşmek üzere bugün bir webinar web yayını düzenleyecek. Sonrasında bizler de tahminlerimizi gözden geçireceğiz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.